Zeynep. <laughs> Hadi bakalım kızım. Evli evine, köylü köyüne. <laughs> Yani baban geldi, seni eve götürecek. Hadi öpüşün barışın bakalım. Baba kız arasında küslük mü olurmuş ya? <laughs>
Hadi yürü.
Baba ben İtalya'ya gideceğim.
Bir yere gitmiyorsun, yürü eve.
Ama sen...
Aa, Zeynep ama üzme babanı.
Hadi insanları ayakta bekletmeyelim, hadi.
Hadi bakalım konu kapandı bitti. Artık kimse bunun üstüne bir laf etmesin yani. Sen de git evine uyu güzelce. Şöyle bir dinlen. <laughs> Dün geceden de uykusuzmuşsun madem. <laughs> Üzüntüden uyku girmemiş kızcağızın gözüne yazık.
Teşekkür ederiz. Size de zahmetler verdik.
Ay rica ederim. Ne demek?
Çok teşekkürler.
Rica ederim canım. <laughs>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oh be! Ne?
Sen bu işin böyle kapanacağına inanıyor musun?
Ben üstüme düşeni yapayım da. Gerisi onların düşüneceği iş.
Zeynep'in bir yere gideceği yok. Gidemez çünkü. Kuzey'le daha bir şey yaşamadılar. Ama yaşayacaklar. İstiyor bunu. Kimse engel olamaz artık buna. Madem söze dökülmüş, madem konuşmuşlar sabaha kadar, gerçek Kuzey'i tanımış, gidemez hiçbir yere.
İyi de sana ne oluyor be?
Üzülüyorum kıza. Çok üzülecek çünkü. Üf, tamam bana ne ya? Ben yarın ne giyeceğime bakayım.
Siyahı giy dedim ya. Dene bak, hak vereceksin bana.
Çabuk ama acıktım ben.